Merhaba arkadaşlar, ben Mertcan ve bugün sizlerle birlikte Cops oynuyoruz. Abi önüme çıkan adamı kes. İlk Cops oynuyoruz dedik. Çık. Çık, öldüreceğim. Pusma orada, çık. Yokmuş. 3 gördüm sanki. Abi çabuk gelin. Ya öl be öl. 3 tane mermi sıktım be. Öldüm. Şimdi AK alalım abi. Ben şunu kapatmayı unutmuşum. Kapan. Abi oyuna böyle odaklandığım zaman gram oynayamıyorum ya. Asist aldım bu arada. Adamı gene herhalde vurduk bir iki kere. Yoksa asist alamazdık. Hop, sniple bekliyor. Sniple bekliyor dedim ama. Pus tam yere yattım. Çok güzel. Helal be. Selam. Abi ciddi misiniz? Şu anda videodayım ya. Ayıp, ayıp, ayıp. Ayıp. P90 aldıracaklar bana illa. Nerede o? Bunu okudu. 3, 2, 1. Oh. Burada. Sanki birini gördüm. Abi öldüm. Lanet olsun. Videodayım ya ben. Niye videodayken bana böyle adamlar geliyor? Ama ben bu maçı size söz veriyorum ki çevireceğim abi. Çevireceğim. Şu aslında bir gerilim müziği koyabilsek biraz. Gördünüz mü abi? Abi gördüm. Abi şu anda inanamıyorum ya. Üf, şimdi SG de almak istemiyorum. Haksız bir silah. Ama P90 alırım abi. P90 dedim ya. AUG alırım.
Mermim yok. Gelme, mermim yok. Mermim yokken niye geliyorsun? Tam mermi değiştiriyorum. Bütün takım gidiyor ya. Lanet olsun. Ölmedik ya. Ben öldüm ya. Abi lanet olsun ya. Ben böyle takımın... Ama... Üf, küfür de etmek istemiyorum ki abi. Neden ben videodayken ya? Mermim bitecek. Geri zekalı. Ah benim de mermim bitti, lanet olsun. Abi neden bugün ben bu kadar şeyim ya? Öleceğin yere sokayım. Aziz Allah. Ezan okunuyor. O zaman size özel pusma yerimi göstereceğim. Hadi. Hadi senize. Bu gerizekalı en başta ölecek. Allah'tan ayrıldı yerinden. Sanki ayak sesleri duydum bebeğim. Ha? Geldi. Hay amına. Bir. En iyi pusma yeri. Kimse burayı fark etmiyor. Zaten burada değil miydi? Abi niye ben de sana sıkıyorum ya? Ben de sana sıkıyorum ya. Öyle ya. Ben oyundayken neden böyle adamlar geliyor bana? AK almış beynime sıkıyor ya. Lanet olsun. Eğimim kötü, tamam ben de biliyorum. Geber öç. Onu ben nasıl aldım abi? Videoyu izleyeceğim bir daha abi. Ben kesinlikle o videoyu izlemem gerekiyor. Bir daha. Ama onu ben nasıl aldım onu hiç farkında değilim ben. Çok güzel abi. Adamsın. Helal lan. Sen bir tanesin. Ama benim yanımdan git. Teşekkürler. Bizim base'e basmışlar abi ya. Koruyamıyoruz base'i de. 7-12 gidiyorum abi. Kötü şu anda benim için. Biri çıkar diye sıktım ama. Sıkılamadılar. Selam. Çıktığım var mı?
Arkada bir tane adam var abi. Dolaşıyor. Geber. Gebermedi. Orada. Amına. Öl. Dün mü? Asist aldım. Güzel abi, asist iyidir. Allah razı olsun. Öldürdüm. Şu anda yani görmedim de yani birazcık zordu ama her insan yapabilir. 17 mermiyle şarjör değiştirmeye çalışıyoruz. Ver silahını ver. Pompalı da olur. Bu yakından çok iyi bir silah. Aynen mesela bunun gibi. <laughs> Buradan vurdum. Uç. Uç Pikachu. Gördünüz mü abi daha deminki olayı? Buradan vurdum oraya uçtu yani. Yakından efsane bir silah. 4 kişiyi ezmem hiç iyi bir şey değil. Mesela pompalıyla. Şu anda patates edebilirler. Selamünaleyküm. Hop. Kimse yok. Ev. Abi arkamda arkamda. 22 can. Selamünaleyküm. Dayıcım merhaba. Uf, lanet olsun. Kimseyi göremiyorum. Orada biri var ama. Öleceğim ben. Allah öleceğim. Allah çarpsın öleceğim bak. Korkuyorum.
Bilerek atmıyorum bu arada. Yukarı sıkıyorum. Öldüm. Hatemi. Adım bile güzel. Niye sen böyle bir şey yapıyorsun ki bana? Ve 11 saniye kala size söz verdim. Yapamadım. Hepinizden özür diliyorum. Ama başka videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bye.